altı yüz elli Kanunun iki maddesine iptal kararı Anayasa Mahkemesi altı yüz elli yedi sayılı Kanunun ek kırk ve kırk birinci maddelerinin bazı fıkralarının iptaline karar verdi. Kaynak, Memurlar, Net Anayasa Mahkemesi, iki bin on sekiz yılında çıkarılan yedi yüz üç sayılı K H K ile altı yüz elli yedi sayılı Kanunun ek kırk ve kırk birinci maddelerinde yapılan bazı düzenlemeleri iptal etti. A Y M'nin iptale dair gerekçelerine aşağıda yer verilmiştir. K İ K'nin yüz yetmiş üçüncü maddesiyle altı yüz elli yedi sayılı Kanunun ek kırkıncı maddesinin değiştirilen ikinci fıkrasının incelenmesi birinci iptal talebinin gerekçesi. bin on yedinci dava dilekçesinde özetle, kuralın, anayasa değişikliklerine uyum sağlama amacıyla herhangi bir ilgisi bulunmadığından yetki kanunu kapsamına girmediği, kamu hizmetine girme hakkına ilişkin bir düzenleme niteliği taşıdığından K H K ile düzenlenemeyecek yasak alanda kaldığı belirtilerek anayasanın mülga doksan birinci maddesine aykırı olduğu ileri sürülmüştür.
İkinci anayasaya aykırılık sorunu
bin on sekizinci altı yüz elli yedi sayılı Kanunun ek kırkıncı maddesinde özel yarışma sınavına tabi tutulmak suretiyle mesleğe alınması öngörülen personel için üst yaş sınırı düzenlenmiştir. bin on dokuzuncu maddenin birinci fıkrasında mesleğe özel yarışma sınavına tabi tutulmak suretiyle Alman ve Kanunun otuz altıncı maddesinin, ortak hükümler, bölümünün, A, fıkrasının, on bir numaralı bendinde sayılan kadrolara atanmak amacıyla kurumlarca yapılacak olan özel yarışma sınavlarına başvurularda üst yaş sınırının, özel mevzuatında yer alan yaş şartına ilişkin hükümlere bağlı kalınmaksızın giriş sınavının yapıldığı yılın Ocak ayının birinci günü itibarıyla otuz beş yaşın doldurmamış olmak şeklinde uygulanacağı hüküm altına alınmıştır. bin yirminci maddenin ikinci fıkrasının önceki halinde, özel kanunla kurulmuş diğer kamu kurum, kurul, üst kurul ve kuruluşları tarafından mesleğe özel yarışma sınavına tabi tutulmak suretiyle yapılacak alanlarda da birinci fıkra hükmü uygulanır, denilmiştir. Mesleğe özel sınavına tabi tutulmak suretiyle yapılacak alımlarda da birinci fıkra hükmü uygulanır.
şeklinde değiştirilmiştir.
bin yirmi birinci Böylece sadece kanunlarla kurulan kamu kurum ve kuruluşları değil, C I B K'lar ile ihdas edilen kamu kurum ve kuruluşları tarafından mesleğe özel yarışma sınavına tabi tutulmak suretiyle yapılacak alımlarda da otuz beş yaşının doldurmamış olması gerekmektedir. bin yirmi ikinci K İ K'nin yüz otuz dördüncü maddesinin, A, bendiyle bin yedi yüz sayılı kanunun ikinci maddesinin, B, fıkrasının yürürlükten kaldırılmasına yönelik gerekçeler dava konusu kural bakımından da geçerlidir.
bin yirmi üçüncü Kamu kurum ve kuruluşları tarafından mesleğe özel yarışma sınavına tabi tutulmak suretiyle yapılacak alımlarda yaş sınırını öngören kural, Anayasanın ikinci kısmının dördüncü bölümünde yer alan kamu hizmetlerine girme hakkına ilişkin düzenleme içerdiğinden Anayasanın mülga doksan birinci maddesi uyarınca K H K ile düzenlenemeyecek yasak alanda kalmaktadır. bin yirmi dördüncü Açıklanan nedenlerle kural, Anayasanın mülga doksan birinci maddesine aykırıdır. İptali gerekir.
R R, kırk'ın yüz yetmiş dördüncü maddesiyle altı yüz elli yedi sayılı kanunun ek kırk birinci maddesinin, birinci değiştirilen birinci fıkrasının incelenmesi A.
İptal talebinin gerekçesi.
bin yirmi beşinci dava dilekçesinde özetle kuralın anayasa değişikliklerine uyum sağlama amacıyla herhangi bir ilgisi bulunmadığından yetki kanunu kapsamına girmediği belirtilerek anayasanın mülga doksan birinci maddesine aykırı olduğu ileri sürülmüştür.
D.
Anayasaya aykırılık sorunu bin yirmi altıncı altı yüz elli yedi sayılı kanunun ek kırk birinci maddesinde bakanlıklar ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarında uzman istihdamına ilişkin usul ve esaslar düzenlenmiştir. bin yirmi yedinci maddenin birinci fıkrasının önceki halinde, Adalet, Dışişleri, İçişleri ve Milli Savunma Bakanlıklarının, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın ve Bakanlar Kurulunca belirlenen bakanlık bağlı kuruluşlarının merkez teşkilatları ile Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarının merkez karargahlarında ile Genelkurmay ve Kuvvet Komutanlıklarının merkez karargahlarında uzman ve uzman yardımcısı istihdam edilebilir. Bakanlık bağlı kuruluşlarının merkez teşkilatlarında istihdam edilecek uzman ve uzman yardımcısı kadro unvanlarını tespit etmeye Bakanlar Kurulu yetkilidir.
Denilmiştir.
bin yirmi sekizinci anılan fıkra dava konusu kuralla, bakanlıklar ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarının teşkilatlanmalarına ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde öngörülmesi kaydıyla kurumun görev alanına giren konularda çalıştırılmak üzere merkez teşkilatlarında, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nda, Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarının merkez karargahlarında uzman ve uzman yardımcısı istihdam edilebilir.
Şeklinde değiştirilmiştir. bin yirmi dokuzuncu yapılan değişiklikle kamu kurumlarında uzman istihdamı genişletilerek bakanlıklar ile diğer kamu kurum ve kuruluşları ile Yükseköğretim Kurulu Başkanlığında, Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarının merkez karargahlarında uzman ve uzman yardımcısı istihdam edilebilmesine imkan tanınmış, bakanlıklar ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarının merkez teşkilatlarında uzman ve uzman yardımcısı istihdam edebilmeleri için teşkilatlanmalarına ilişkin C I P'larında uzman ve uzman yardımcısı istihdam edebilmelerinin öngörülmesi şartı getirilmiştir.
bin otuzuncu altı yüz elli yedi sayılı Kanunun ek kırk birinci maddesinin dava konusu kuralla değiştirilen birinci fıkrasına iki Şubat iki bin yirmi üç tarihli ve yedi bin dört yüz otuz yedi sayılı Kanunun birinci maddesiyle
Yükseköğretim Kurulu Başkanlığında ibaresinden sonra gelmek üzere Yükseköğretim Kalite Kurulu'nda ibaresi eklenmiştir.
söz konusu düzenlemelerin dava konusu kural yönünden bağımsız bir anayasal denetim yapılmasına engel oluşturmadığı. bin otuz bir M on ikinci maddesinin Z bendiyle üç bin iki yüz seksen dokuz sayılı kanuna eklenen ek on üçüncü maddeye yönelik gerekçeler dava konusu kural bakımından da geçerlidir. bin otuz ikinci kuralın yedi bin yüz kırk iki sayılı kanunun bir numaralı fıkrasının D bendinin kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde yer alan bakanlıkların, kamu kurum ve kuruluşlarının personeline ilişkin usul ve esasların düzenlenmesinin sağlanması
Hükmü kapsamında olduğu anlaşılmaktadır.
Ancak kuralın altı bin yedi yüz yetmiş bir sayılı kanun ile anayasada yapılan değişikliklerle ilgisinin olduğu söylenemez.
bin otuz üçüncü Bu itibarla Kural yedi bin yüz kırk iki sayılı Kanunun birinci maddesinin bir numaralı fıkrasında belirtilen anayasada yapılan değişikliklere uyum sağlamak amacı taşımadığından anayasanın mülga doksan birinci maddesi uyanınca verilen K H K çıkarma yetkisinin amaç ve kapsamı içinde değerlendirilmemektedir.
bin otuz dördüncü açıklanan nedenlerle kural, anayasanın mülga doksan birinci maddesine aykındır. İptali gerekir. Muammer Topal, Basri Bağcı, İrfan Fidan ve Muhterem İnce bu görüşe katılmamışlardır. Birinci değiştirilen sekizinci fıkrasının incelenmesi A. İptal talebinin gerekçesi.
bin on yedinci dava dilekçesinde özetle kuralın anayasa değişikliklerine uyum sağlama amacıyla herhangi bir ilgisi bulunmadığından yetki kanunu kapsamına girmediği belirtilerek anayasanın mülga doksan birinci maddesine aykırı olduğu ileri sürülmüştür.
B. Anayasaya aykırılık sorunu bin on sekizinci maddenin sekizinci fıkrasının önceki halinde, bakanlık bağlı kuruluşlarının merkez teşkilatlarında bu madde uyarınca istihdam edilen uzman ve uzman yardımcıları ile Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarının merkez karargahlarında istihdam edilen silahlı kuvvetler uzmanları ve silahlı kuvvetler uzman yardımcıları, bu madde ile bakanlıkların merkez teşkilatı için oluşturulan uzman ve uzman yardımcıları için mevzuatında öngörülmüş olan mali ve sosyal haklar ile otuz altıncı maddenin ortak hükümler bölümünün K fıkrasının on bir numaralı bendi hükmünden aynı usul ve esaslar çerçevesinde yararlanırlar denilmiştir. bin on dokuzuncu anılan fıkra dava konusu yararlanırlar denilmiştir. bin on dokuzuncu anılan fıkra dava konusu
Kuralla, damında istihdam edilen uzman ve uzman yardımcıları bakanlıkların merkez teşkilatı kadrolarında bulunan uzman ve uzman yardımcıları için mevzuatında öngörülmüş olan mali ve sosyal hak ve yardımlar ile otuz altıncı maddenin, ortak hükümler, bölümünün, A, fıkrasının, on bir numaralı bendi hükmünden aynı usul ve esaslar çerçevesinde yararlanırlar.
şeklinde değiştirilmiştir.
bin yirminci Kik'nin altıncı maddesinin, B, bendiyle altı bin dört sayılı kanunun başlığıyla birlikte değiştirilen sekizinci maddesine yönelik gerekçeler dava konusu kural bakımından da geçerlidir.
bin yirmi birinci Kamu kurum ve kuruluşlarında istihdam edilecek uzman ve uzman yardımcılarının mali ve sosyal haklarına ilişkin düzenleme öngören kural, Anayasamın ikinci kısmının ikinci bölümünde yer alan mülkiyet hakkına ilişkin düzenleme içerdiğinden Anayasanın mülga doksan birinci maddesi uyanınca K H K ile düzenlenemeyecek yasak alanda kalmaktadır. bin yirmi ikinci açıklanan nedenlerle kural, Anayasanın mülga doksan birinci maddesine aykırıdır. İptali gerekir.
Sından sonra gelmek üzere eklenen dokuzuncu fıkranın incelenmesi.
H.
İptal talebinin gerekçesi bin yirmi üçüncü dava dilekçesinde özetle kuralın anayasa değişikliklerine uyum sağlama amacıyla herhangi bir ilgisi bulunmadığından yetki kanunu kapsamına girmediği belirtilerek anayasanın mülga doksan birinci maddesine aykırı olduğu ileri sürülmüştür.
Anayasaya aykırılık sorunu.
bin yirmi dördüncü Kanunun ek kırk birinci maddesinin sekizinci fıkrasından sonra gelmek üzere dava konusu kuralla eklenen akranın birinci ve ikinci cümlelerinde madde kapsamında istihdam edilen uzman ve uzman yardımcılarına teşkilatlanmaya ilişkin cıplarda öngörülmesi kaydıyla diğer görevlerinin yanı sıra yönetmelikle belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde araştırma, analiz, teftiş, denetim, inceleme ve soruşturma yaptırılabileceği, denetime tabi gerçek ve tüzel kişilerin, denetim için gereken gizli dahi olsa bütün belge, defter ve bilgileri talep edildiği takdirde ibraz etmek, para ve para hükmündeki evrakı ve
Denetimle görevli uzmanlarına göstermek, sayılmasına ve incelemesine yardımcı olmak zorunda oldukları belirtilmiştir. bin yirmi beşinci anılan fıkranın üçüncü ve dördüncü cümlelerinde araştırma, inceleme, analiz, teftiş, denetim, inceleme ve soruşturma ile görevli uzman ve uzman yardımcılarının, görevleri sırasında tüm resmi daire, kurum, kuruluş ve kamuya yararlı demeklerle, gerçek ve tüzel kişilerden gerekli yardım, bilgi, evrak, kayıt ve belgeleri istemeye yetkili olduğu. Kanuni bir engel olmadıkça bu isteğin yerine getirilmesinin zorunlu olduğu. Uzman ve uzman yardımcılarına teftiş, denetim, inceleme ve soruşturma işlerine ilişkin görevlendirmelerinde, altı bin iki yüz kırk beş sayılı Kanunun otuz üçüncü maddesinin, B fıkrası hükmünün uygulanacağı. Bunların görevlendirme ve çalışmalarına ilişkin usul ve esasların Devlet Personel Başkanlığı'nın görüşü alınarak çıkarılacak kurumsal yönetmelikte düzenleneceği hükme bağlanmıştır. bin yirmi altıncı Anayasanın yirminci maddesinin birinci ve üçüncü fıkralarında, herkes, özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz. Herkes, kendisiyle ilgili kişisel verilerin korunmasını isteme hakkına sahiptir. Bu hak, kişinin kendisiyle ilgili kişisel veriler hakkında bilgilendirilme, bu verilere erişme, bunların düzeltilmesini veya silinmesini talep etme ve amaçları doğrultusunda kullanılıp kullanılmadığını öğrenmeyi de kapsar. Kişisel veriler, ancak kanunda öngörülen hallerde veya kişinin açık rızasıyla işlenebilir. Kişisel verilerin korunmasına ilişkin esas ve usuller kanunla düzenlenir denilmektedir. bin yirmi yedinci Özel hayata saygı hakkı anayasa anılan maddesinde koruma altına alınmıştır. Devlet, kişilerin özel ve aile hayatına keyfi olarak müdahale etmemek ve üçüncü kişilerin haksız saldırılarını önlemekle yükümlüdür. Özel hayata saygı hakkı kapsamında korunan hukuksal çıkarlardan biri de bireyin mahremiyet hakkıdır. Ancak mahremiyet hakkı sadece yalnız kalma hakkından ibaret olmayıp bu hak, bireyin kendisiyle ilgili bilgileri kontrol edebilme hukuksal çıkarını da kapsamaktadır. Bireyin kendisine ilişkin herhangi bir bilginin rızası dışında açıklanmaması, yayılmaması, bu bilgilere başkaları tarafından ulaşılamaması ve rızası hilafına kullanılamaması, kısaca bu bilgilerin mahrem kalması konusunda menfaati bulunmaktadır.
Bu durum, bireyin kendisiyle ilgili bilgilerin geleceğini belirleme hakkına işaret etmektedir. Serap Torluk, B. No, iki bin on üç, dokuz bin altı yüz altmış, yirmi bir Ocak iki bin on beş, otuz bir, otuz iki. Özel hayata saygı hakkının kapsamında olan bireylerin kişisel verilerinin korunması hakkı, anayasanın söz konusu maddesinde açık olarak düzenlenmiştir. Nurcan Belin, B. No, iki bin on dört, bir dört bir sekiz yedi, on bir, iki bin on sekiz.